Herkese merhaba. Bu bölümde Türkiye'nin coğrafi kimliğine, yani onun hem görünmez kodlarına hem de bildiğimiz somut gerçekliğine yakından bakıyoruz. Peki bir yeri asıl tanımlayan şey ne? Haritadaki o değişmez kodları mı, yoksa etrafındaki dağlar, denizler, komşuları mı? Yani kod mu, bağlam mı? Gelin bu sorunun cevabını Türkiye'nin iki farklı coğrafi adresini keşfederek bulalım. Tamam, o zaman hemen başlayalım. İlk olarak coğrafyacıların matematiksel konum dediği şeye bakacağız. Yani Türkiye'nin bu gezegendeki sabit, asla değişmeyen sayısal adresini. Yani bunu bir ülkenin mutlak, hani asla değiştirilemeyecek koordinatları gibi düşünebilirsiniz. Nerede olduğunu net bir şekilde sayılarla ifade eden adres. İşte Türkiye'nin adresi de bu. 36-42 derece kuzey paralelleri ve 26-45 derece doğu meridyenleri. Ama bunlar sadece basit rakamlar değil, sakın öyle düşünmeyin. Bu sayılar ülkenin ikliminden tutun da günün ne kadar aydınlık olacağına kadar her şeyi belirleyen bir tür coğrafi DNA kodu gibi aslında.
Türkiye'nin ekvatorun kuzeyinde olması bazı temel kuralları beraberinde getiriyor. Mesela güneyin her zaman kuzeyden daha sıcak olması gibi. Ya da güneşin gökyüzünde hep güneyden bir yay çizerek hareket etmesi. Bu basit gibi görünen gerçek var ya, aslında tarımdan tutun evlerimizin mimarisine kadar her şeyi derinden etkiliyor.
Konumunun bir başka önemli sonucu daha var. Türkiye, Yengeç dönencesi ile Kuzey Kutup Dairesi'nin tam ortasında ve bu durumun bizim için çok ama çok tanıdık bir sonucu var.
İşte o sonuç. Dört mevsimi de doya doya yaşamamız. Ne tropik kuşağın o bitmek bilmeyen yazındayız, ne de kutupların o dondurucu kışında. Tam ortadayız. Güneş ışınlarının geliş açısı yıl boyunca sürekli değiştiği için baharı, yazı, sonbaharı ve kışı belirgin bir şekilde yaşıyoruz. Bu tamamen haritadaki o matematiksel konumun bize bir hediyesi.
Peki, enlemleri anladık. Gelelim doğu-batı koordinatlarına, yani boylam meselesine. Boylam demek, zaman demek. Bakalım bu durum ülkeyi nasıl etkiliyor?
Biliyor muydunuz? Türkiye'nin en batıdaki ucuyla en doğudaki ucu arasında tam 19 derecelik bir boylam farkı var. Peki bu ülkenin zaman algısı için ne anlama geliyor?
Hesap basit aslında. Her bir boylam derecesi 4 dakikalık bir zaman farkı demek. 19 dereceyi 4 ile çarptığımızda karşımıza tam 76 dakika çıkıyor. Yani 1 saat 16 dakika. Bunun anlamı şu. Ülkenin en doğusunda saat öğlen 1'e 16 geçeyken en batısında saat daha yeni 12 oluyor. Her ne kadar hepimiz aynı ulusal saati kullansak da güneş ülkenin bir ucundan diğerine aynı anda varmıyor.
Tamam, matematiksel konumu, yani işin sayısal kısmını anladık. Şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım. Özel ya da göreceli konum. Yani işin içine dağlar, denizler, komşular girdiğinde resim nasıl değişiyor ona bir bakalım.
Özel konum dediğimiz şey tamamen bağlamla ilgili. Yani bir ülkenin etrafında ne var? Hangi denizlere kıyısı var? Hangi dağlarla çevrili? Komşuları kimler? Kısacası onu o yapan fiziksel çevre ne?
Mesela Türkiye'nin bir yarımada olması. Düşünsenize, üç tarafı denizlerle çevrili. Bu sadece coğrafi bir özellik değil. Bu durum ülkenin DNA'sına işlemiş güçlü bir denizcilik kültürünü de beraberinde getiriyor. Donanma gücünden tutun da o cıvıl cıvıl liman şehirlerine kadar her şeyin temelinde bu var.
Ve tabii ki dağlar. Türkiye'nin dağları özellikle kuzeyde ve güneyde adeta devasa birer duvar gibi kıyıya paralel uzanıyor. Bu duvarlar ne yapıyor biliyor musunuz? Denizden gelen o nemli, yağışlı havayı içeriye sokmuyor. Sonuç, kıyılar bol yağış alırken sadece birkaç kilometre içeride kupkuru, karasal bir iklimle karşılaşıyorsunuz. Yani dağlar iklimi dramatik bir şekilde bölüyor.
Ve işte o meşhur tanım. Türkiye, Asya, Afrika ve Avrupa arasında bir köprüdür. Ama bu lafın gelişi söylenmiş bir söz değil. Bu coğrafi bir gerçek. Ve bu gerçek ülkenin bütün tarihini ve ekonomisini şekillendirmiş. Bu köprü konumu sayesinde Türkiye, yüzyıllardır en önemli ticaret yollarının merkezi olmuş. Bu durum ona inanılmaz bir jeopolitik ve stratejik önem kazandırmış. İstanbul ve Çanakkale boğazları gibi kritik geçiş noktalarını kontrol etmesi de cabası. Tarih boyunca farklı kültürlerin, dinlerin buluşma noktası olması, enerji zengini Orta Doğu'ya komşu olması, hepsi bu köprü olmanın bir sonucu. İşte arazinin gücü tam da burada ortaya çıkıyor. Mikroklima diye bir şey var. Yani genel iklimden tamamen farklı küçücük kendine özgü iklim cepleri. Bu sayede hiç beklemediğiniz yerlerde beklemediğiniz ürünler yetişebiliyor. Mesela Rize'nin o meşhur yağmurlu yamaçlarında çay yetişirken Akdeniz ikliminden çok çok uzakta Iğdır'ın korunaklı ovasında pamuk tarlaları yeşerebiliyor. İnanılmaz değil mi?
Peki sayıları yani matematiksel konumu ve araziyi yani özel konumu bir araya getirdiğimizde ortaya nasıl bir tablo çıkıyor? Hikayenin tamamı ne?
Şöyle düşünebiliriz. Matematiksel konum bir binanın projesidir, planıdır. Ama özel konum o planın üzerine inşa edilen, içinde yaşanan gerçeğin ta kendisidir. İşte bu ikisi bir araya geldiğinde Türkiye'nin o eşsiz, karmaşık coğrafi kimliği ortaya çıkıyor.
Yani işin özü şu, matematiksel konum bize Türkiye'de neden dört mevsim yaşandığını anlatıyor. Bu projedeki kural. Özel konum ise ülkenin neden yüzyıllardır kıtalar arası bir ticaret merkezi olduğunu açıklıyor. Bu da projenin üzerine inşa edilen gerçeklik ve işte bu ikisinin birleşimi Türkiye'nin bugünkü kimliğini oluşturuyor.
Sonuç olarak bir ülkenin kimliği iki farklı dilde yazılıyor. Biri enlem ve boylamların o görünmez matematiksel dili, diğeri ise dağların, denizlerin ve kıyıların o gözle görülebilen, yaşayan dili. Bu iki hikaye birleştiğinde bir yerin gerçek ruhu ortaya çıkıyor.
Peki, şimdi bir an için kendi yaşadığınız yeri düşünün. Sizin evinizin, şehrinizin hikayesi hangi sayılarla ve hangi arazilerle yazıldı? Onu haritadaki diğer noktalardan ayıran, eşsiz kılan o özel dokunuş ne? Üzerine düşünmeye değer. Dinlediğiniz için teşekkürler.